Merhaba arkadaşlar, Legend Gamers hoş geldiniz. Ben Hüseyin ve bugün arkadaşlar Pool Live Tour oynuyoruz. İşte oyunumuz bilardo oyunu diyelim. Şimdi bir, bir kişi geldi. Kazanabiliriz. Şu an ben üç seviyeyim oyunda. İstekalar bunlar arkadaşlar. Bu var. Bu da var arkadaşlar. Bu da var. Ben genelde bununla oynuyorum arkadaşlar. Kaç kaç? Attı mı? Ben de. Buraya koydum. Bu benim ana benim değilmiş lan. Benim değilmiş. Ne yapacağım? Biz de atacağız artık. Keşke oraya koymasaydım. Keşke girseydi ya. Girmedi. Arkadaşlar e, bu ben bilgisayarımı yaptırdım ve bu benim bilgisayarımda ilk videom. Ayarladım her şeyi. iki sıfır oldu bu arada. Şimdi arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Annem temizlik yapıyor, onu da söylemiş olayım. Yine attı. üç sıfır. Ben bu şeyler zannetmiştim. üç sıfır yeniyor ya. Onun attığı topları biz atacağız zannetmiştim. Yani onun attığı toplar bizim zannetmiştim. Öyle anlatayım. Kaç el oynarız? iki üç el oynarız. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. At artık hadi ya. Sıkıldım beklemekten. Sıra gelmeyecekse oynamayalım yani. Bekleriz. Hadi. Evet. Güzel bir nokta. Sıra bizde. Hayır ya abi yapma şunu, vuramadım ya. Süpürge sesi var şu an. Ben bile kendi sesimi duymuyorum. İnşallah ses gelmiyordur size arkadaşlar. Ee, zaten bu an bir durum olursa videoyu keserim arkadaşlar. Atacak inşallah. Hadi.
Atamadı. Sıra bizde. Girsin artık ye. Güzel. Güzel bir şekilde attık. Bundan sonra hep Pepsi içeceğim. Kola içersem. Evet. dört iki mi oldu? Evet. dört iki olmuş. Hadi girdi yes be. Çok güzel. Geriden, geriden mi geliyoruz arkadaşlar? Evet, o da girdi. Çok güzel. Çok rahat oynuyoruz. dört dört dördü yakaladık şu an. Hadi. Atamadık. dört dört yakaladık ama atamadık şu an arkadaşlar. Hadi. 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 Hep seni mi bekleyeceğiz hadi ya. Tamam beş dört oldu gençler. Atacak ya. Yenileceğiz. İçimde var öyle bir şey. İçimde öyle bir şey var. Yenileceğiz. Yenileceğiz, yenileceğiz. Öyle bir duygu var içimde. Atamıyor bu da. yedi altı. Benimkine mi vurdu? Olsun. Bizim işimize yarar. Tam benimkine vurmamış. Ah, yapamadım, vuramadım. Vuramadım. beş dört yeniliyoruz. Arkadaşlar Pool Live Tour'u Facebook'tan oynayabilirsiniz. Bu Seyfullah da tanımıyorum arkadaşlar. Hadi ya. Atam atamıyor bu da. Ben de şu istekleri değiştireyim. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Koyarız inşallah bir tane daha. Hadi evet. Soktuk. altı beş. Ama sıra onda çünkü beyaz topu deliğe soktuk. Delik derken yanlış anlamayın arkadaşlar.
Hadi yakalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Yeneceğiz gibime geliyor. Şimdi siyah topu sokan kazanacak. Evet, siyah topu sokan kazanacak arkadaşlar. Atamadı. Atamadı, çok iyi. Atamadı. Kazanma ihtimalimiz var. Evet. Çok güzel. Kazanabiliriz arkadaşlar. Kazandık ya. Kazandık işte bu ya. Kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık. Tamam. Arkadaşlar e, Seyfullah bizden rövanş istemedi. Biz de geri döndük. Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir maç daha yapacağız ve ondan sonra ayrılacağız arkadaşlar. İki el oynamış olacağız. Biz başlıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle. Atamadım. Yani bal yok şu an. Cem Türk mü ya? Türkmüş. Yabancı gibi konuştu. Hadi. bir sıfır yenik durumdayız şu an. O bizim top değil mi? Bizim topa vurdu. Faul sayım, sayılması lazım. Evet. Dediğim gibi. iki bir. Ya vuramadım. Vuramadım. Allah Allah. Faul yaptım ben de. Ben de faul yaptım. Şu an öyle bir ses geliyor ki bana. Ama size geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Yine faul oldu. üç bir. Nasıl? Dalga mı geçiyor?
Of, atamamışız. Bizim on dokuz tane kupamız, onunsa otuz altı tane kupası var. Evet, yine faul yaptı arkadaş. Yine buraya hemen bir dokunuş. Oğlum küfür etmeyin ya. Şöyle oyunlarda bile küfür ediyorsunuz ya. Siktir. Tövbe tövbe arkadaşlar. O arkadaşa dedim ama kendim küfür ettim. Aslında küfür değil ama. dört üç yeniliyoruz. Cem mavi topu soktu. Şaka yaptım. Ne yazdı? Şaka yaptım yorum cenabeti. Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. Arkadaşım mesaj yazdı galiba. Şu an gerçekten öyle bir duygu. Evet. Evet, faul, faul yaptı, faul yaptı. Evet, faul yaptı şu an. Gel. Evet, evet, çok güzel. beş beş. Hadi. Hayır. Hayır. Siktir ya. Atamadık. Atarsa kazanacak artık. İki topu kaldı. Şimdi artık heyecanlı dakikalar. Arkadaşlar bu arada yılbaşı özel videosunu da yapacaktık. Akşam Ahmetcan gelmedi. Ama yapacağız. Bugün yaparız belki, belli olmaz. Nasıl ya? Yine mi ya? Bok şansı var ya. Gerçekten bok şansı var. Hadi ya. Yenildik. Bir kazanıp bir yenildik. FIFA'da olduğu gibi. Küfrediyor bir de ya. Evet arkadaşlar, yenildik. Ee, bu video bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I wish I died. You said goodbye just to break another girl in your bed.